Evet arkadaşlar, hepinize yepyeni bir tekrardan Solis videosundan merhaba. Bir önceki videomuzda Solis'in doksan beygirlik modeli vardı. Bu sefer de yanımızda ise elli beygirlik modeli var. Evet arkadaşlar, şimdi videomuza geçmeden önce videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Solis traktörün birkaç modeli daha gelecek. Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Tekrardan videomuza devam edelim. Şimdi bir önceki videomuzda ben traktörü Japon malı demiştim ama şimdi bu konuyu bir düzeltelim. Ben diğer videomuzda yorumlarını düzeltmiştim. Şimdi burada tekrardan videonun başında söyleyeyim. Traktör Japonya'nın Yanmar markasıyla üretilen, Yanmar aracılığıyla üretilen, Hindistan'da toplanan bir traktördür. Bakın burada da görmüş olduğunuz gibi gösterelim burayı. Hindistan ve Japonya'nın dev ortaklığıyla üretilen bir traktör. Bunu ben baştan söyleyeyim. Şimdi traktörümüze geçelim. Traktörümüzün doksanlık doksan beygir modelinden biraz daha farkları var. Hatta ben size şöyle söyleyeyim en başından. Traktörümüzün kuyruk mili düğmeli. Bunu en baştan söyleyeyim. Artık gerisini siz düşünün. Şimdi traktörümüzde tekrardan Sonalika motor ve boş pompa var. Traktörümüzün ama şanzımanı Carraro değil bu sefer. Kara bir şanzımanı var. Ama yine vites geçişleri çok rahat. Diğeri kadar. Diğeri kadar olmasa da yine rahat arkadaşlar bunun ikisi. Birazdan içeride göreceksiniz. Traktörümüzün ileri geri levyesi yok. sekiz ileri iki geri bir şanzımanı var. sekiz vites ileri iki geri de geri gelebiliyorsunuz. Yani kenarında bir tavşan kaplumbağası var. Bir de dört tane vitesi var. Evet, şimdi traktörümüze nereden başlayalım incelemeye? Traktörümüzün her zamanki gibi ön tarafından başlayalım. Hatta ben size kaput tasarımından başlayayım. Kaput tasarımımız doksan beygirden farklı. Biraz daha cafcaflı bir kaputu var. Görmüş olduğunuz gibi biraz daha köşeli falan, daha havalı bir kaput tasarımı var. Şimdi traktörümüzün dediğim gibi kaput tasarımı farklı. Onun önünden hemen ben size başlayayım. Tekrardan otuz dört, otuz bir kilodan altı adet ağırlığımız var. Tekrardan yüz seksen altı kilo ağırlığımız var. yüz seksen altı kilo ağırlığın arkasında ise bilin bakalım burada ne var. Gel yaklaştıralım abi, şurayı göstereyim. Bunun içinde ben size şöyle göstereyim. Evet, evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi ağırlıklarımızın arkasında ise traktörümüzün aküsü bulunuyor. Bence bu çok da güzel. Ha tabii kaputun altında da olanlar var. Burada da e, ben bunu ilk defa gördüm. Ağırlığın arkasında bir nevi de size ağırlık yapıyor. Onu da söyleyeyim. Yanlışım var. Yanlışım var, kusura bakmayın. Traktörümüzün ağırlığı otuz bir kilo değil otuz kilo, yüz seksen kilo bir ön ağırlığımız var. Bunu da en başta unutmayayım, şimdi gördüm. Evet arkadaşlar, şimdi ön tarafımızı bitirdik. Şimdi gelelim kaput tasarımından biraz size biraz daha bahsedeyim. Kaputumuzun altında ne yatıyor, ne motor, ne pompa başta söyledim. Ama tekrardan bir üstünden geçeceğiz. Ondan sonra kaput altına geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi kaput tasarımından biraz daha bahsettik. Kaput tasarımımız biraz daha afilli dediğim gibi. Üst farlar ve uzun farlar olarak iki adet farımız var. Şimdi doksanlık modelimizde ise tek olarak iki adet farımız vardı. Tek olarak farın içine hem uzun hem kısayı koymuşlardı. Bunda ise ayrı ayrı yapmışlar mercekli bir şekilde.
Yani mercekli farın da aydınlatmasını hepiniz az çok biliyorsunuzdur. Evet, şimdi farlarımızı bitirdiğimize göre ızgaralarımızdan biraz bahsedelim. Izgaralarımız e, trak, diğer traktörlerden, diğer traktörlerden demeyeyim hatta ben size. Solis'in doksanlık modelinden biraz daha ızgaralarımız büyük. Izgaralarımızın büyük olmasının nedeni ise traktörümüz daha iyi hava alır ızgaralarımız ne kadar büyük olursa. Izgaralarımız da gayet geniş yapılmış. Kaput tasarımı onaylı. Onaylandı yani kaput tasarımı. Ben size öyle söyleyeyim. Kaput tasarımımız gayet güzel. Şimdi geçelim bakalım bu kaputun altında ne yatıyor. Evet arkadaşlar, kaput altından tekrardan merhaba. Şimdi gelelim bakalım bu Solis elli traktörün kaputunun altında ne yatıyor. Şimdi ön, öncelikli olarak ben buradan başlayayım. Akü şartelimiz mevcut. Akü şartelimiz gerçekten önemli bir husus. Şimdi e, traktörü mesela yazın kullanıyorsunuz, kışın kullanmıyorsunuz. E, o zaman aküyü kapatırsınız şartelini. Yaza kadar hiç akünüzden yemez. Akü şarteli gerçekten önemli bir detay. Akü şartelimizin arkasında ise kornamız mevcut. Kornamızın üstünde ise hava, kuru tip bir hava filtremiz var. Görmüş olduğunuz gibi. Hava filtremiz kuru tip. Şimdi şu kutuda ne var diye soracak olursanız. Bu kutuda sigortalarımız, sigortalarımız mevcut arkadaşlar. Şimdi ben size hemen şöyle bir göstereyim. Buyur abi, gösterelim burayı. Sigortalarımız görmüş olduğunuz gibi kaputun altında motor kısmında konumlandırılmış. Normalde içeride falan olur ya da e, konsolun arkasında olur, direksiyonun altında. Ama bunda görmüş olduğunuz gibi çok basit, çok da güzel bir yere konumlandırılmış bana göre. Şimdi ben traktörü kendime göre yorumluyorum. Siz de zaten görüyorsunuz. Siz de kendinize göre yorumlayın. Ona göre değerlendirebilirsiniz. Şimdi sol tarafımızda traktörümüzün bana göre sol, normal olarak sağ tarafından devam edelim. Şimdi abi burayı buradan gösterelim. Böyle bir gel sen bir şurayı bir gösterelim. Şimdi görmüş olduğunuz gibi burada bir şey var. Ee, ben bu teli şimdi çıkartmayayım. Burada cıvatalar var. Bu telimiz ne işe yarıyor? Bu telimiz radyatörün koruma telidir arkadaşlar. Atıyorum tozla balyada çalışıyorsunuz. O zaman saman pisliği olur. Saman, toz, atıyorum vesaire. Bu şekilde radyatörün korumasıdır bu. Gerçekten bu çok önemli bir detay arkadaşlar. Balyacı arkadaşlarımız bunu çok iyi bilir. Balya sezonu saman kaçıyor, toz kaçıyor, radyatörümüzü tıkıyor. Ondan sonra bu şekilde traktörümüz hava almıyor, hararet yapıyor. Bu gerçekten çok sıkıntılı bir durum. Bu tel gerçekten önemli. Bunu en başta söyleyeyim. Telimizin arkasında ise radyatörümüz ve pervanemiz var arkadaşlar. Traktörümüzün başta söylemiş olduğum gibi traktörümüz Bosch pompaya sahip. Bosch marka pompaya sahip. Traktörümüz üç silindir bir traktör. elli beygir. Burada yine mazot filtrelerimiz sol tarafta. Traktörümüzün, evet ben şimdi size geçenki videoda söylediğim üzere geçenki videoda söylediğim üzere Solis traktörümüzün yirmi altı beygirine demeyeyim ben size, elli beygirden doksan beygire kadar bu aralıkta bütün traktörlerinde kompresörümüz mevcut. Kompresörümüz görmüş olduğunuz gibi hepsinde mevcut.
Kompresörümüzün üstünde artık sol tarafta daha anlatacağımız hiçbir şey kalmadı. Artık burada merak edilen hiçbir husus yok. Biraz da şimdi sağ tarafına geçelim. Şimdi traktörümüzün dört çarpı iki modeli de mevcut arkadaşlar. Ee, tek çeker ve çift çeker olarak ikiye ayrılıyor. Hiçbir şekilde bir farkları yok. İkisi de aynı. Sadece biri dört çarpı dört, biri dört çarpı ikidir. Evet, şimdi traktörümüzün sağ tarafına geldik. Sağ tarafında egzozumuz sağ tarafta. Havaya doğru çıkan bir egzoz var. Şimdi elli beygir ve küçük traktörlerde trakt egzozumuz normalde aşağı taraftan da olanlar oluyor. Ama bu egzozumuz yukarı doğrudur. Ben şöyle bir geleyim. Evet, şimdi yağ filtrelerimiz yine tra- traktörümüzün sağ tarafında arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi iki adet. Burada ise traktörümüzün marş dinamosu mevcut. Burada ise pompası mevcut. Mazot pompası mevcut. Şimdi yanlışım varsa düzeltin arkadaşlar. Ben bu soruyu pek e, bazı anlamadığım konular var. Benim yanlışım varsa da siz düzeltin. Bir şey bilmiyor konumuna düşmeyelim arkadaşlar. Birbirimizin yanlışlarını düzelte düzelte traktörümüzü inceleyelim. Şimdi traktörümüzün lift otomatikli bir traktör. elli beygirde. Lift otomatiğimiz de mevcut. ellilik model, elli beygir modelimizde. Şimdi traktörümüzün ben içine geçmeden hemen bir arka tarafını alayım ben size. Ondan sonra geçelim. Şimdi traktörümüzün öncelikli olarak tekerine, arka tekerinden başlayalım. Ön tekerimizi de unuttuk. Arka tekerimizden sonra da ön tekerimize geçelim. Arka tekerimizde kaç kilo bu? otuz dört kilodan bir adet ağırlığımız mevcut arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Burada ise on üç, altı, yirmi sekiz jant bir arka teker ölçümüz var. on üç nokta altı nokta yirmi sekiz. yirmi sekiz jant bir traktörümüzün jant ölçüsü mevcut. Arka tekeri ona göre bakın. Şimdi gelelim ön tekerimize. Ön tekerimiz yirmi jant arkadaşlar. dokuz, dokuz, beş, yirmi. Bunları söylemeden geçmeyelim teker ölçülerimizi. Hemen size şöyle ben bir arka tarafa alayım. Evet arkadaşlar, şimdi traktörümüzün arka kısmına geldik. Şimdi traktörümüzün önemli olarak hidrolik kısımlarından başlayayım ben size. Hemen teknik bilgileri verelim, ondan sonra da gösteririz. Şimdi traktörümüzün bir ton altı yüz kırk kilo bir kaldırma kapasitesi var. Traktörümüzü unutmayalım. Traktörümüz elli beygir, bin altı yüz kırk kilo bir kaldırma kapasitesi var. Şimdi evet, iki kolumuzda görmüş olduğunuz gibi kenardan ayarlanıyor. Görmüş olduğunuz gibi. Burada da yan tarafta da gergilerimiz mevcut. Traktörümüzün pistonlu değil, manuel bir orta kolu var. Zaten traktörümüz elli beygir, manuel orta kol daha çok tercih edilir. Görmüş olduğunuz gibi bunda çok ufacık bir orta kolu var arkadaşlar. Hemen orta kolumuzun altında ise kuyruk milimiz mevcut. Gösterelim abi. Kuyruk milimiz beş yüz kırk sadece. beş yüz kırk seçeneği var. Bir de yol devri var arkadaşlar. beş yüz kırk ve yol devri var. İki adet size bir kuyruk mili seçeneği sunuyor. Kuyruk milimizin altında ise alt çekimiz mevcut. Traktörümüzün üstünde üst çekisi gelmiyor. Üst çekiyi siz kendi isteğinize göre artık takabilirsiniz. Yani delikleri mevcut. Evet, şimdi önemli olarak temel bilgileri bitirdiğimize göre ince ayrıntılara geçelim. Traktörümüzün bakın burada ne var arkadaşlar. Şimdi elli beygirin hangisinde bu var arkadaşlar? Ben size bir sorayım bakayım. Hangi elli beygirde bu var? Arkadaşlar bu römork havalı frenidir. Traktörümüzün kompresörü olmasından yana traktörümüze bir adet de römork havalı giriş yapmışlar. Yani römorkun havalı freni arkadaşlar bu.
Arkanızda bildiğiniz gibi dorseler vardır. Hani havalı frenleri olur. Onları buradan kontrol ediyorsunuz. Bu gerçekten çok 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 önemli bir detay arkadaşlar. Şimdi tabii herkes kullanmaz, ne işe yarıyor diye sorarlar ama bu gerçekten önemli bir detay. Bu iyi. Bu sağlam. Ben bunun üstüne fazla durmayayım. Tamam, bu iyi. Traktörümüz dört çıkıştan oluşuyor. Görmüş olduğunuz gibi mesela atıyorum arkadasınız. Hiç içeri kadar uzanmanıza gerek yok. Buradan da kumanda edebiliyorsunuz. İçeriden de çok rahat bir şekilde kumanda edebiliyorsunuz. Traktörümüzün burada ise römork prizi mevcut. Evet, görmüş olduğunuz gibi artık arka tarafta daha da anlatacağımız hiçbir şey kalmadı. Merak edilen bütün soruları cevapladığımı düşünüyorum. Şimdi traktörümüzün evet çamurluk detaylarından başlayalım. Traktörümüzün plakalığı sol tarafında görmüş olduğunuz gibi ışıklı plakalığı var. Traktörümüzün üstünde ise sinyalimiz ve stopumuz mevcut. Diğer tarafımızda ise aynı şekilde. Diğer tarafımızda farklı olarak arka ışığımız mevcut. Traktörümüzü çalıştırdığımız zaman buradaki düğme yardımıyla arkadaki ışığı da çalıştırabiliyorsunuz. Şimdi önemli hususa tekrardan ben değineyim. Traktörümüzün kabinli modeli de mevcut. Traktörümüzün kabinine kırk yıllık tecrübesiyle Dağcılar kabin üretiyor arkadaşlar. Onu opsiyon olarak siz traktörün üstüne eklettirebilirsiniz. Ben Dağcılar kabin üretiyor. Traktörü orijinal olarak klimalı ve klimalı ve kaloriferli modelleri de mevcut. Bunları da göz önünde bulunduralım. Evet, şimdi traktörümüzün normal olarak sol tarafına geçtik. Sol tarafında sağ taraftan bir farkı yok. Traktörümüz arka teker ölçüleri yirmi dört, ön teker ise yirmi jant arkadaşlar. Bunları da söyleyeyim şimdiden size. Buyurun abi, şimdi artık ben size traktörümüzün kabin içi mi diyeyim, şoför kokpiti mi diyeyim, artık siz nasıl derseniz traktörümüzün kuyruk miline düğmeli olana kadar bütün detaylarla dolu kabin içine geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz gibi traktörümüzün kabin içindeyiz. Görmüş olduğunuz gibi açımız bu şekilde. Sağ ve solda iki adet aynamız var. Şimdi ben size direkt traktörümüzün ibrelerinden başlayalım. Şimdi traktörümüzde detay olarak bir kadran selamlamamız var. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi ben size şöyle bir göstereyim. Evet arkadaşlar, kadran selamlamamız var dediğim gibi. Yanında da görmüş olduğunuz gibi saat göstergesi var. Çoğu traktörde bu da yok. Görmüş olduğunuz gibi burada saati gösteriyor. Üstünde traktörün kendi saati var. Altında da normal yerel saatimiz mevcut. Traktörümüzün sağ tarafında hararet göstergemiz, sol tarafında ise mazot göstergemiz var. doksanlıktan farklı olarak bunda bir akü göstergemiz yok. Yağ göstergemiz yok. Ha tabii bu akü göstergesi de yağ göstergesi çok aşırı önemli bir detay değil. Ha tabii güzel bir şey ama aşırı da önemli değil. Bu modelimizde mevcut değil. Şimdi şurada görmüş olduğunuz gibi düğmeli kuyruk milimiz mevcut arkadaşlar. Burada ise dörtlülerimiz, dörtlülerimiz görmüş olduğunuz ses de geliyor. Burada ise tepe lambamız mevcut.
Evet arkadaşlar, ön konsol kısmımızı bitirdiğimize göre artık direksiyon kısmına geçebiliriz. Şimdi tekrardan burada da önemli bir detayımız var. Görmüş olduğunuz gibi selektör kolumuz ama buna direksiyonumuzdan sonra geleceğiz. Direksiyonumuzun bu şekilde bir tasarımı var. Hidrolik direksiyon zaten. Burada ise sağ tarafımızda el gazımız mevcut. Ayak gazıyla bağımlı bir el gazımız var. Burada ise bakın şimdi şu gerçekten bu bir de bir detaydır arkadaşlar. Buradan farlarımızı açıyoruz. Çok rahat yani, görmüş olduğunuz gibi. Buradan selektör yapıyorsunuz. Buradan kornası mevcut. Artık daha ben ne diyeyim. Şu direksiyonun altına gerçekten çok önemli bir detay. Gerçekten bu güzel olmuş. Ben bunu beğendim. Şimdi traktörümüzün sağ tarafından başlayalım. Sol tarafından ben ona bir karar veremedim. Ama ben size sağ tarafından başlayalım. Ya da sol tarafından başlayalım. Fark etmez. Evet arkadaşlar, şimdi ben ön tarafımızda şanzımandan biraz bahsettim. Şimdi traktörümüzün dört ileri pardon sekiz ileri iki geri bir şanzımanı var demiştim. Burada tavşan kaplumbağamız mevcut arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şakır şakır geçiyor vites. Ha tabii bu Carrara şanzıman değil, bu kara şanzıman. Diğeri kadar yumuşak bir vites beklemeyin ama gerçekten bunda geçişleri gayet yumuşak. Bakın debriyajı basmadığım halde bile şakır şakır gidiyor. Debriyajımız zaten pamuk. Bakın şimdi burada ise dört çarpı dört ve dört çarpı ikiyi geçirdiğimiz bir kol var. Bu kol da gerçekten çok güzel bir yerde. Şöyle tam da koltuğun altına geçirmişler ki ayağımız falan çarpmasın diye. Görmüş olduğunuz gibi şaka şaka geçiyor. Bu da çok yumuşak. Onun yanında ise el frenimiz var arkadaşlar. Şimdi benim merak ettiğim bir husus var. Ş-, pardon merak ettiğim bir husus değil. Zaten normal olarak manuel bir çift çekerimiz varsa traktörümüzün frenine bastığımız zaman dördü birden tutmaz arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Sadece dört çarpı ikide ise arka taraflar tutar. Traktörümüz dört çarpı dörtte ise dört frenimiz birden tutar. Bunu da söyleyeyim. Evet, unuttuğum bir husus var. Oradan sonra hemen buraya geçelim. Traktörümüzün yakıt deposu önünde yine tekrardan traktörümüzün yakıt deposu elli dört litredir arkadaşlar. Bunu da unutmadan söyleyelim. Şimdi traktörümüzün emniyet kemerli bir koltuğu var. Görmüş olduğunuz gibi. Gayet de başarılı. Emniyet kemerli bir koltuk. Evet, şimdi burada ise beş yüz kırk, beş yüz kırk, e, kuyruk mili seçeneğinin sunulduğu yer. Bir, beş, bir beş yüz kırk var zaten, bir de yol konumu var arkadaşlar. Yol devri var. Başka da bir seçenek sunmuyor size. Yani beş yüz kırk ekonomi yok. Şimdi traktörümüzün sağ tarafına geçtik. Traktörümüzün geri videsi ana videsinin içinde arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. R bir, iki, üç, dört şaka şaka geçiyor görmüş olduğunuz gibi viteslerde. Ben daha ne diyeyim arkadaşlar. Şimdi e, biraz benim şüpheye düşüren bir konu var. Diferansiyelimiz çok açık bir yerde arkadaşlar bu. Yani gelen kişinin ayağı çarpabilir. Diferansiyelimiz tabii şey biraz daha içeride olsa güzel olabilir. Ama diferansiyelimiz de çok rahat bir yerde. Onu da söyleyeyim. Yani istediğiniz zaman ayağınızın altında bir şey aramıyorsunuz. Direkt şuraya basıp diferansiyeli devreye sokabiliyorsunuz. Traktörümüzün sağ tarafına geldik. bin altı yüz, bin altı yüz elli kilo kaldırma kapasitesi olan hidrolik kollarımızın kumandası burada. Görmüş olduğunuz gibi aşağı ve yukarı buradan hareketi sağlıyorsunuz. Buradansa derinlik falan fistan. Traktörümüz bu da lift otomatikli modeli. Görmüş olduğunuz gibi lift otomatiğimiz burada. Bunun ikisi doksan, doksanlık modelden daha yumuşak. Onu söyleyeyim.
Bakın hidrolik kolları da iniyor zaten şu anda aşağı. Görüyor musunuz bilmiyorum ama. Tamam, şimdi kestik. Evet arkadaşlar, şimdi hem arkadan hem de önden çok rahat kumanda edebildiğimiz yağ çıkışlarını buradan kontrol ediyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi. Bu da çok rahat bir şey. Artık kumanda yöntemi diyeyim ben size. Traktörümüzün üstünde tentesi yok ama görmüş olduğunuz gibi bu şekilde bir koruma demir var. Traktörümüz devrilmelere karşı Allah korusun. Bu demir sizin için gerçekten çok önemli bir şey. Traktörünüzde yoksa taktırmanızı tavsiye ederim. Artık iç tarafta da anlatacağım bir şey kalmadı. Ama görmüş olduğunuz gibi detaylarla, detaylarla dolu bir Solis traktör inceliyoruz. Ben size bunu çok bilimsel olarak incelemiyorum arkadaşlar. Bir çiftçinin gözünde artık neyse onu gösteriyorum. Umarım siz de videoyu beğeniyorsunuzdur. Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki, bir dahaki bölümümüzde, bir dahaki bölümümüzde daha sürpriz modeli var. Onu da kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Bu arada hepinize hayırlı Ramazanlar. Allah tuttuğunuz oruçları kabul etsin. Şimdi iç tarafımızda bitirdiğimize göre artık traktörün sesini duyalım. Öyle değil mi? Debriyajımız, frenlerimizi de gösterelim. İki adet burada frenimiz, gazımız da sağ tarafta. Debriyajımız da pamuk gibi. Şimdi bir de sesini duyalım. Boş. Kontağımızı açtık. Evet arkadaşlar, sesini duyurmadan önce kusura bakmayın bölüyorum ama benim burada çok göstermem gereken önemli bir detay var. Şimdi şurada ne kadar görüyorsunuz bilmiyorum ama bakın ne yazıyor. Şu anda görüyorsunuz siz. Bakın ne demek, boş demek. Şu anda gözüküyor. Ben bu yandan tavşan kaplumbağayı attırdığım zaman görmüş olduğunuz gibi sönüyor. O bunun vites göstergesi. Bu gerçekten çok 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 iyi bir şey arkadaşlar. Vitesimizin göstergesi bu boşta olduğu zaman ne yazıyor? Dolu olduğu zaman ışığı sönüyor. İşte artık burada akü lambamız, sinyallerimizin falan gösterdiği bir şey var. Şimdi burada beş yüz kırk ile beş yüz kırk ekonominin. Burada ekonomi yazmış ama arkadaşlar benim bildiğim kadarıyla sadece beş yüz kırk ile yol devri var. Ama burada ekonomi yazıyor. Artık bu yol devrini ekonomi olarak mı geçiriyor onu bilemem. Şurada da bir şey var ama onu göremedim şimdi. Burada görmüş olduğunuz gibi bir tuş için daha yer yapmışlar. Evet, şimdi artık traktörümüzün sesini duyalım. Evet arkadaşlar, artık traktörün sesini duyalım. Bu kadar uzun zamanın ardından anlattık ettik. Dinletelim abi. Evet arkadaşlar, şimdi manevramızdan bahsedecek olursak manevramız gayet yeterli mi? Yeterli. Yani o kadar bir Kubota kadar aşırı manevrası yok ama manevramız da yeterli. Çamurluklarımız da oynuyor bu şekilde kırılmaya karşı. Şimdi traktörümüzü bir de yolda gö- gösterelim ben size. Giderken.
Evet arkadaşlar, şimdi Solis traktörün atom karıncasında hem yolda gördük hem sesini dinledik. Her türlü size ayrıntılarla anlatmaya çalıştım. Umarım siz de artık anlamışsınızdır büyük ihtimalle. Artık daha diyeceğim bir şey kalmadı. Evet arkadaşlar, şimdi videomuzun sonuna gelmeden Amasya, Suluova, Solis Bay'den traktörlerimizi temin edebilirsiniz. Amasya, Suluova, Solis Bay'e tekrardan bu videomuzu çektirmemizi sağladığı için onlara teşekkür ederim. Artık daha diyeceğim bir şey kalmadı. Amasya, Suluova, Solis Bay'den ulaşabilirsiniz dediğim gibi traktörlere. Evet arkadaşlar, artık bir inceleme videosunun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım.